Pozitif toksiklik, her şey yolunda demek gerçekten çözüm mü? Yani, hayatım mükemmel ama sadece persona kimliğimde. Zor bir gün geçirdiğinde sadece pozitif düşün, her şey yoluna girecek demek maalesef harika bir çözüm değil. Duygularımızı, travmalarımızı inkar ederek pozitif olmayı beklemek bu iyi bir fikir değil. Lütfen kendinizi yeterince mutlu olmadığınız zaman suçlamayın. Kabul edin, biz robot muyuz ki gülümse, olumlu ol butonuna basıp sorunları çözebileceğimiz bir dünyada mı yaşıyoruz yoksa? Evet, olumlu düşünmek kişisel gelişim için çok faydalı. Ancak bu gerçekleri görmezden gelmekle değil, yüzleşmekle olur. Zor bir gün geçirdiğimizde, only good vibes, daha kötüsü de olabilirdi demek mi? Yoksa, senin için yapabileceğim bir şey var mı? Başına bu geldiği için üzgünüm demek mi? Siz siz olun, insani duygularınızı bastırmayın. Size verdiği mesajı fark edin. Pozitif düşünmek, harika bir şey. Ama hislerimizi görmezden geldiğimizde, belki bize çok faydalı bir bilginin, rehberliğin önüne geçiyoruzdur. Kendini hissettiğin gibi hissetmekte bir sakınca yok. Gerçekçi olalım. Sırf gerçek duygularımızı paylaştığımız için utanmamıza sebep olan kişilerle iletişimimizi sınırlamak mental sağlığımız için en iyi çözüm. Gerçek iyileşme, kabul etmekle başlar. Kabullenin, büyüyün ve ilerleyin.